Sesli Köşeler'de Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan NATO ve Türk sorunu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'nin NATO'daki zafiyet olduğu algısı artık oldukça somut verilere dayanıyor. Yani artık sadece on beş Temmuz iki bin on altı sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri'nde gerçekleştirilen tasfiye operasyonu ve sonrasında Rus Avrasya yanlısı bir hizbin T S K'yı kontrol etmeye başlaması gibi gözleme ve yoruma dayanan analizlerden bahsetmiyorum. Batı Savunma Topluluğu önce Rus yapımı yeni nesil akıllı S dört yüz füze sistemlerinin üyesi Türkiye tarafından satın alınmasına itiraz etti. Bu silah sistemi karadan havaya füze bataryalarının düşman NATO uçaklarına kilitlenmesi ve onları vurması görevini icra ediyor. Bugüne dek hiçbir NATO üyesi bu sistemi kullanmadı. Nedeni çok açık. S dört yüz manuel bir sistem değil, yapay zeka tarafından kontrol edilen, öğrenen bir sistem. NATO uçaklarını kullanan T S K, S dört yüzleri envanterine dahil edince S dört yüz NATO uçakları hakkında tüm kritik bilgileri elde edecek ve bu uçakların zafiyetlerini bulacak. Sistemin bu bilgileri Rusya'ya otomatik olarak aktarması engellenemeyecek. Çünkü bu tür elektronik sistemlerin merkezle iletişimi, program yazılımı ve tasarımın yapıldığı yer olması bakımından kaçınılmaz. Bir başka ifadeyle S dört yüzlerin bir NATO ülkesi tarafından alınması ve savunma sistemine entegre edilmesi NATO bakımından ciddi bir güvenlik sorunu oluşturuyor. S dört yüzler sayesinde Moskova on yıllar boyunca elde edemeyeceği veriyi bir anda elde ederek NATO karşısında taktik, stratejik avantaj elde ediyor. Washington ve diğer batılı başkentlerin Ankara'daki muhataplarına izah etmeye çalıştıkları şey başından bu yana buydu. NATO'nun diğer bir beklentisi sistemin Rusya'dan alınmasını müteakip Ankara'nın S dört yüzleri savunma sistemine entegre etmemesiydi. Yani yapılan hatanın telafi edilmesi, S dört yüzlerin kritik NATO verilerine erişiminin engellenmesi istendi. Ankara bu beklentileri boşa çıkartacak S dört yüzleri konuşlandırdı ve operatif hale getirdi. S dört yüzler böylelikle Rusya'nın en önemli istihbarat kaynağı oldu. Türkiye bu hamleyle Batı savunma topluluğuna onarılması güç bir hasar verdi. Trump yönetiminin zafiyeti ve A B D'de bununla bağlantılı içe kapanma nedeniyle Washington, Kongre'nin ciddi uyarılarına karşı Türkiye'yi ikna edici, proaktif ve efektif önlemleri almakta gecikti. En son Suriye'den A B D birliklerinin çekilmesi kararı ve akabinde Ankara'nın Fırat'ın doğusunda Kuzey Suriye'de bir uzun sınır hattını işgal etmesi olayının ortaya koyduğu gibi A B D hamle üstünlüğünü Türklere kaptırdı. Erdoğan rejimi bu fırsatı değerlendirmeyi bildi. İç siyasette safları sıklaştırıcı ve rejimi konsolide edici bir hamle olmasının ötesinde Barış Pınarı Harekatı Suriye'deki A B D Rusya dengesini Rusya lehine değiştirdi. Moskova, Erdoğan rejimi üzerinden Batı İttifakı'na da bu ittifakın lideri A B D'ye de ciddi zararlar veriyor ve ne hikmetse bu operasyonlarda Erdoğan rejimi hep gönüllü oluyor. Ankara bu matematik denklemde kazanan olmamasına karşın her nasılsa Moskova'nın elde ettiği her avantajı ve Batı'ya verdiği zararı büyük memnuniyetle karşılıyor. Egemen bir devlet olsa da Türkiye bu uluslararası ortamda sanki Rusya'nın paralı askeri gibi davranıyor. Batı karşısında açıktan soğuk savaş pozisyonu alan Rusya'nın kraldan çok kralcı destekçisi Moskova uydusu haline gelen Türkiye rejimi. Son olarak Brüksel'deki NATO toplantısında Türkiye, NATO'nun Polonya, Litvanya, Letonya ve Estonya'yı olası bir Rus saldırısından koruma yönünde geliştirilen askeri planı veto etti. yirmi dokuz üyeli NATO'da ittifakın ikinci en büyük ordusuna sahip Türkiye, bahsettiğim NATO üyesi Baltık ülkeleri ve Polonya'yı savunmaya yönelik bu kilit hamleyi engelledi. Bahane olarak NATO üyesi ülkelerin Suriye'deki Kürt oluşumunu terörist olarak kabul etmemesi ileri sürülse de bu çok inandırıcı değil. Bilindiği üzere Ankara rejimi on beş Temmuz sonrasında Kürt politikalarını içeride de dışarıda da revize etti. İçeride Kürtlerle yürütülen ve P K K'yı muhatap kabul eden müzakere süreci sonlandırıldı. Kürtlere karşı Doğu Türkiye'de askeri ve şahin politikalara geri dönüldü. Kürtlere ait yerleşim birimleri ağır silahlarla bombalandı. Kentler, kasabalar ve köylerde yerleşim alanları ağır askeri bombardımana maruz kaldı. Bu askeri operasyonlarda birçok sivil hayatını kaybetti. Bu askeri politikalara dönüş hamlesinin ardından Ankara rejimi H D P'nin meşruiyetine karşı bir propaganda hamlesi başlattı. Bu süreçte Türkiye'deki seküler muhalefetin C H P ve İYİ Parti'nin desteğini alarak nasyonalist M H P ile beraber H D P'li milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırdılar. Kürt lider Selahattin Demirtaş'la beraber onlarca Kürt milletvekili fabrikasyon gerekçelerle hapse atıldı. Yine H D P'li yerel yönetimlere karşı hukuk ilkeleri ihlal edilerek bölgede seçimle iş başına gelmiş onlarca Kürt belediye başkanı görevden alındı ve hapse atıldı. İçeride bu tutum benimsenirken dış politikada Suriye ve Irak Kürt yönetimlerine karşı sertlik yanlısı ve dışlayıcı, ötekileştirici bir tutum benimsendi. Suriye Y P G lideri Salih Müslim'le geçmişte defalarca resmi olarak görüşmüş olan Türkiye, on beş Temmuz sonrası Suriye Kürtlerini P K K uzantısı olarak kategorize etti ve uluslararası toplumdan bu yönde hareket etmesini istedi.
Bu sırada IŞİD'le mücadele ederken Y P G ile işbirliğine giden A B D, Türkiye'nin bu pozisyon değişikliğine prim vermedi ve Y P G ile ilgili tutumunu değiştirmedi. Suriye Kürtleri A B D tarafından korundu. Türkiye giderek artan biçimde Washington'ın bu tutumuna karşı sesini yükseltti. on beş Temmuz sonrasında askeri darbenin arkasında Washington'ın olduğunu en yüksek perdeden dillendiren ve bu doğrultuda iç kamuoyu oluşturan Erdoğan rejimi, P K K'ya destek olarak gördüğü Y P G ile işbirliğini bahane ederek A B D ile ilişkilerde yapıcılıktan çok uzak bir politika izledi. Son olarak NATO zirvesinde ittifakın stratejik bir savunma hamlesini veto etmeye kadar işi tırmandırdı. Erdoğan rejimi, NATO ittifak ruhuna tamamen aykırı olarak bu yıl yetmişinci yıl dönümü kutlanan ittifakın fiilen kilitlenmesine neden oluyor. Bu durumda Türkiye ile Rusya arasındaki stratejik ilişkiler ister istemez gündeme geliyor. Çünkü Rusya, Türkiye üzerinden NATO'yu zayıflatıyor. Daha önceki analizlerimde vurguladığım üzere NATO içinde bir tür Truva atı rolü üstlenen Türkiye, ittifakın Rus saldırganlığına karşı caydırıcılığının altını oyuyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un tepki alan beyin ölümü analojisi abartılı olsa da, çünkü Türkiye NATO'nun her şeyi olma potansiyeline sahip olsa da beyni olacak önemde değil, Türkiye'nin en hafif ifadeyle NATO'yu fiilen işlevsizleştirdiği bir gerçek. Türkiye bir problem ve bu artık daha açık bir şekilde görülüyor. NATO'nun Türkiye sorununu çözmesi artık yaşamsal önem arz ediyor. Mesele otoriterleşen Türkiye, insan hakları, demokrasi veya Suriyeli göçmenler falan değil artık. Yüksek politika, güvenlik bakımından son derece ciddi bir sorun haline gelen Türk üyeliği son vetodan sonra en somut biçimde ortaya çıktı. Bugünden itibaren Türkiye'den kurtulmak için NATO'nun bir B planı geliştirmeye başlayacağını düşünüyorum. Rusya'nın adamı bir Türkiye, NATO için rasyonel bakımdan kabul edilemez. Türkiye'yi rayına sokma çabalarının yanında Türkiye'nin NATO'dan atılması olasılığı artık gündemde olacaktır, diyor Mehmet Efe Çaman T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.